Teknoloji geliştikçe insansız robotlara yenisi ekleniyor. Milyarder iş insanı Elon Musk 2 yıldır üzerinde çalışılan robot Optimus'u tanıttı. Robot henüz prototip ama satışa çıktığında ev işlerine epey yardımcı olacak gibi.
El sallayıp dans ediyor, ev işlerine yardımcı olup bitkileri suluyor.
The robot sees. So it's very clearly
Elon Musk robot dünyasına da el attı, insansız robot Optimus görücüye çıktı. Optimus yapay zeka yardımıyla çalışıyor. Yapay zekayı yönetense Tesla arabalarda kullanılan yazılımın bir benzeri.
Network that we'll talk into a little bit more details later with the
Şu an prototip aşamasında olan Optimus 11 oynayabilir ekleme sahip. Dizlerini bükebiliyor, belini hareket ettirip esneyebiliyor. Bu özellikleri insansız robota hareket imkanı sunuyor. Ağırlığı ise 73 kilo. Gerçek ortamlarda eğitilen robotun yapım amacı ise can sıkıcı ev işlerine yardımcı olmak. Evi temizleyip çöpleri atabilecek. Optimus'un bir özelliği de yapay zeka yardımıyla insanlarla arkadaş olabilmesi. Optimus benzerlerine göre biraz geride, Musk'a göre ise 5 ila 10 yılda büyük gelişme kat edecek.
That's the robot. That's the world the robot sees. So it very clearly.
Üretimine önümüzdeki yıl başlanacak olan insansız robot önce Tesla fabrikasında işçilik yapacak. Satışına ise 2027 yılında başlanacak. Fiyatının da 20 bin dolar yani 370 bin Türk lirası olması bekleniyor.